Evet, herkese merhabalar.
Burası Bingöl ilçesine ait Pergasor Kayıp Şelalesi'nin batı ucu.
Burası Bingöl Yayladere ilçemiz Dalbasan köyü. üç bin yıllık olduğu söylenen Pergasor Şelalesi ve Kayıp Şehir denilen yerdeyiz.
Herkesin gelip görmesini, eksi yirmi yirmi beş derecelerde olduğundan buz bağlamış.
Şu anda Pergasor Şelalesi'nin batı yönündeyiz.
Harika
Birazdan doğu yönündeki yeri de çekeceğiz.
muhteşem bir yer.
Bu muhteşem görüntüyü izlemenizi tavsiye
Beğendin mi? Güzel mi?
Güzel.
ediyoruz ve herkesi de buraya bekliyoruz.
Zazalar diyarının enfes şelalelerinden biri.
Herkese merhaba. Bingöl ilimizin Yayladere ilçesi Dalbasan Köyü Kalkan Mezrası'ndayız. Pergasor Şelalesi harika bir görüntü veriyor. Şelalenin batı ucu burası. Soğuktan dolayı donmuş, buzullar oluşmuş. Enfes bir görüntü vermiş. Müthiş bir görüntü. Evet. Zazaların diyarında muhteşem bir şelale. Aynı zamanda birazdan çekeceğim üç bin yıllık kayıp şehir olarak bilinen Pergasor şehir ve şelalesini de sizlerle paylaşacağız. Müthiş bir görüntü. Soğuk eksi yedi, eksi sekiz derecede, geceleri yirmi dereceye kadar çıktığından şelale buzul bağlamış. Harika bir doğa. Burası şimdilik bu kadar.